Ve cüceler. Partide bir sürü de cüce varmış. Hatta Lamine Yamal animasyon, yani animatör e, cüceye cüceyle penaltı.
O cücelere ne yapıldığını detayı var mı? Penaltı atılmış mı? Cüceyle.
Ya ne yaşıyor insanlar ya bu hayatı. Çok ister.
Mesela cücenin kulağına fısıldayacaksın.
<laughs> Sağa git diye.
Böyle.
Benim yapmam lazım. Gerçekten çok özendim ya. Cüce bireyleri çalıştıran Yamal'a İspanya İskelet Displazileri Derneği. Çok sıkıcı bir dernek olduğunuz çok belli. Bu bütün eğlenceye karşı olan insan kim?
Bu arada muhtemelen bunlar da cüce.
Tabii.
Çağrılmadılar diye.
Ya da mesela bunlar biraz daha mı az cüce?
Eğlence parklarında bir çizgi var. Bundan kısaysanız giremiyorsunuz diye.
Evet.
Aynı çizgi burada da var. Bundan uzunsanız giremiyor.
Partiye değil mi? Hayır, onların kendi kapısı var. Cüce kapısı. Partide görev yapan cücelerden birine mikrofon uzatmışlar. Demiş ki kimse bize saygısızlık etmedi. Barış içinde çalışmamıza izin verin.
Hay ağzın bal yesin ya. Bu insanlar atılmak isteniyor, fırlatılmak istiyor.
Lütfen ya. Neden bu kadar abartıldığını anlamıyorum. Biz normal insanlar...
Evet.
Abartmam. <laughs> Derneğin tepkisine katılmıyorum. Bu şekilde davranarak cüce olan insanları aşağılıyorlar. Çok doğru. Şöyle bir toparlayalım burayı. Benim adamım Yamal. Bundan sonra bunda değil.
Abi Yamal seni partiye çağırıyor.
Evet.
Daha girişte sana bir tane hanımefendi bir tane de cüce ikram ediyor.
Uf, çok iyi değil mi? Şu, şu bak hani tık diye buraya partide şey bağlarlar ya. <laughs> Cüce geliyor buraya sarılıyor böyle. <laughs> Mesela çıktın, bir işin oldu.
Diyor.
Geri girerken cüceni gösteriyorsun. Ben içerideydim diye. <laughs> Ben içerideydim bak cücem kolumda diye.